Merhaba arkadaşlar. Bugün Anka Park'a geldik. Çok güzel.
Evet, Merzifon, Anka Park'a geldik. Türk bayraklı. İçeri girelim bir bakalım bakalım İlkim neler var içeride. Hadi bakalım. Sen de oyun oynamaya başlarsın o zaman. Açıldı.
Baba labubu gör.
Evet, labubu da var.
Gelin gösterelim.
Oynamaya da başlayacağız. Evet.
Labubu, labubu, labubu.
Evet.
Bakın arkasında
Evet, gel bakalım. Burada da oyun alanımız var. Birazdan içeri girip oynamaya başlayacağız değil mi İlkim? Hadi oynayalım o zaman, gel. Evet arkadaşlar, Ada, Ada ile İlkim'in oyun parkını keşfetmeye çalışıyorlar. Hadi hadi hemen hemen kay bakalım. Bu tarafa gel. Şu şey vardı ya, kaymıştınız. Ona gel, hadi ona geçelim.
ya ya.
Hadi Ada, hadi Ada. Hadi sen beni bırak, sen beni bırak. Ablanla oyna. Hadi hadi Ada. İlkim teleferik gibi bir şey vardı ya şu. Tamam. Ona da bakalım. Hepsini tek tek dene. Ha. Evet, evet. Burada küçük bir parkur var. Evet. Hemen diğerinden de bir İlkim. Şeyden orada küçük bir teleferik var. Teleferikten şimdi İlkim hemen geçecek. Evet İlkim. üç, iki, bir. Oo. Tamam. Tamam, kaldın. İnebilirsin İlkim. Geri gidiyor mu? Evet arkadaşların seni itsinler. Kızlar yardım edin bakalım. Biraz itin onu. Evet. Tamam. Gel diğer tarafa geçelim hadi hızlı. Haydi hızlı. Top havuzu. Hayır. <laughs> Hayır hayır sen gir. Sen devam et, ben girmeyeceğim. Evet. Gel. Tamam. Başlattın mı videoyu?
Evet. Şimdi hemen çıkıyoruz. Hemen hemen arkadaşlar şöyle. Hoş.
Geldik. Geliyorum.
Evet, İlkim devam ediyor. Adayı bıraktık. Şu an göremiyorum. Hadi sen devam et. Ha, neredesin? Kaydırak. Ha, gördüm. İlkim gel.
Bir yer daha var. Oradan da kayacağım. Ondan sonra
Orada kaydımına çıktım. Tamam. Gel bir kere daha yap aynısını.
Allah. Ay. Şimdi kayacağız. Kayacaklar. Şöyle geldim. Kayacağım. Oy. Geldim. Çok eğlenceliydi. Çok güzel bir parktı.
Evet, çok güzel bir park değil mi? Arkadaşlar da çok iyiydi. Ablalar da güler yüzlüydü. Çok yardımcı oldular. Diğer arkadaşlarım da gelsin mi?
Bu nerede?
Tamam. Ha, burası şey e, Amasya Merzifon'da Anka Park. Şuraya dışarıya da gösterelim.
Böyle gel şuraya da göster.
Evet, gösterelim.
Burada labubu da var.
Evet, her şey var.
Sıcak suyu sıcak. Bay bay, abone olmayı unutmayın arkadaşlar.